Evet arkadaşlar, zürafamızın parçalarını örmeye devam ediyoruz. Şimdi kol yapımına geçiyoruz arkadaşlar. İki tane kol yapacağız. Şu ilmek belirleyicimi de alayım. Yine sihirli halkayla başlayacağız. İçerisine altı tane sık iğne örüyoruz. Sihirli halkamızı yapalım. İçerisinden arkadaşlar farklı bir yöntemle daha kolayınıza gelir belki. Bu şekilde çarpı alana baş parmağımızı yerleştirdik. İçerisinden bir ilmek geçirdim ve zincirle kapatıyorum sihirli halkamı. Hangisi kolayınıza gelirse arkadaşlar, bu da bir yöntem. Yine bu parçamla birlikte birleştirip öreceğim. Hep bu halkanın ortasına batarak öreceğiz. İçerisine battım. altı tane sık iğne yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Sihirli halkamızı çekerek kapatalım. Son ilmeğe yine ilmek belirleyicisi takacağız. iki, üç, dört, beş ve altıncı sıramızda artırma eksiltmemiz yok. altı tane sık iğne öreceğiz arkadaşlar. Yani toplam beş sırada sadece örerek devam edeceğiz. Şimdi karşıya geçelim. Şimdi ikinci sıradayız. Karşıdaki sık iğneme battım. bir, bir yana geçelim. iki, üç, dört, beş ve son sık iğnemiz altı. Şimdi örgümüzü çevirelim arkadaşlar. İçe doğru kıvrılıyor. Yine son ilmeğimize ilmek belirleyicimizi taktık. altıncı sıraya kadar bu şekilde öreceğiz arkadaşlar. Üçüncü sıradayız. bir, iki, üç, dört, beş ve altı.
Artık sık iğnelerimizden eminiz. Saymadan ilmek belirleyicisinin olduğu yere kadar bir sırayı tamamlamış oluyoruz. Dördüncü sıradayız. Beşinci sıradayız arkadaşlar. Ve altıncı sıramızı örüyoruz. Şöyle aşağıya doğru takayım. Yedinci sıradayız. Dört tane sık iğne yapıp bir eksilteceğiz. Bunu bir kez yapacağız arkadaşlar. Toplam beş tane sık iğnemiz kalacak. Kolları doldurmayın diyor. Dikmek için ip bırakacağız sadece. Şimdi sayarak gidelim. bir, iki, üç, dört ve eksiltme yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde eksiltmemizi de yaptık. Sıramızda tamamlamış olduk. Ee, dikmek için ip bırakalım. Şöyle bir miktar ip bırakalım arkadaşlar. Kolumuzun birini tamamlamış olduk. Şimdi bundan bir tane daha öreceğim. Sonrasında başka parçasını örmeye geçebiliriz. Şimdi o parçayı da tamamlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi kollarını tamamladım. Bu ikili örüleceklerin parçalarını da yaptım arkadaşlar. Şimdi sırasıyla birlikte yapalım. Öncelikle kulak yapacağız. Yine sihirli halka yapıyoruz arkadaşlar. İçerisine beş tane sık iğne yapacağız.
bir, iki, üç, dört ve beş. Yine sihirli halkamızı kapatalım. Son ilmeğimize ilmek belirleyicimizi takıyoruz arkadaşlar mutlaka. İkinci sıramızda bütün sık iğnelerimize artırma yapıyoruz. E, toplam sıra sonunda on tane sık iğnemiz olacak. Şimdi karşıdaki sık iğnemize batalım. Bir tane sık iğne yaptık. Bir tane daha yapıyoruz arkadaşlar. Aynı yere. iki oldu. Sayarak gideceğim. üç, dört, beş, altı. Aynı yere tekrar batıyoruz hep. yedi, sekiz, dokuz ve on. Kulağımız bu kadar arkadaşlar. Dikmek için ip bırakıyoruz. İpim de çok az kaldı. Biraz e, yetecek mi kaygısı başladı bende. Umarım yeterli olur. Evet arkadaşlar, kulağımız. Şimdi boynuzumuzu örelim. Bir tanesini ben yaptım. Bu şekilde. Öncelikle kahverengi ipimizle başlıyoruz. Yine sihirli halka yapıyoruz arkadaşlar. İçerisine sekiz tane sık iğne yapacağız. Zincirle kapatalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Kahverengi ipimin e, dokusu biraz daha farklı arkadaşlar. Böyle kadifeleri biraz daha farklı. İlmekler hiç gözükmüyor. Hep sayarak ilerleyin arkadaşlar. Özellikle küçük parçaların o ilk sıraları. Yani ben burada e, mesela yedi tane yapmışım. Hiç farkında değilim. E, ikinci sırasını örürken fark ettim. Sayarak ilerleyin arkadaşlar. Şimdi ilk sırayı tamamladık. İkinci sırada Artırmamız yok. sekiz tane sık iğne öreceğiz. Karşıdaki ilk sık iğnemize bir tane sık iğne ördük. Sayarak gideceğim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sonuncusunu yapıyorum. sekiz. Şöyle çevirelim örgümüzü. Kahverengi ipimizde olan kısmı bu kadar arkadaşlar. Neyse ki biraz arttı. Çünkü gövdesinde işlemesi var kahverengiyle. Şimdi sarı ipimi bağlıyorum arkadaşlar. Rengimizi değiştireceğiz. Bir kez daha düğüm atalım. Şimdi bu sarı ipimi iyice dibe çekiyorum. Kahverengi ipimizi de çok dipten olmayacak şekilde kestim. Bunu da işleme için kullanacağız. Umarım yeterli olur. Bunları içeriye alalım. Yine son ilmeğime ilmek belirleyicimi takıyorum. Başlangıcımız orası arkadaşlar. Şimdi ikinci sırada, ikinci sırayı kahverengiyle örmüştük. Üçüncü sıradayız. Burada tarifte bir karışıklık var arkadaşlar. Size de göstermek istiyorum. Üçüncü sırada dört kez eksiltme yapın diyor. Toplam dört tane sık iğne kalsın diyor. Zaten sekizdi. Yarıya indirmiş oluyoruz. Fakat dört ile beşte hiçbir işlem yapmıyoruz. Sadece örün diyor. Her sık iğne içine sık iğne örün. altı tane sık iğneniz var gözüküyor. Yani dört sık iğne olduğu zaman çok ince oluyor arkadaşlar. Ee, boynuzumun uç kısmı diyeyim. Ee, o yüzden ben altı sık, altı sık iğne olacak şekilde burada öyle bir eksiltme yapacağım. Yani dört kere eksiltme yapmayacağız. Ee, dediğim gibi burada bir karışıklık olmuş. Bunu kendimiz ayarlayacağız. Şimdi üçüncü sırada altı tane sık iğneye düşüreceğim. sekiz taneydi, altıya düşüreceğiz. Öncelikle eksiltme yapalım arkadaşlar. Bir ilmek aldım, bir yana geçtim, bir ilmek daha aldım. Şu an tığımda üç ilmek var. Üçünü birden kapattık. Bir eksiltme yaptık. Toplam iki tane eksiltme yapacağım. Şimdi iki tane sık iğne örüyorum. İkinci eksiltmemi yapıyorum.
Ve yine bir ve ikinci sık iğnemizde yaptık. Sıramızı tamamladık. Burada altı tane sık iğneye indirmiş olduk arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi dört ve beşinci sıramızda artırma eksiltmemiz yok. altı tane sık iğne öreceğiz. Dördüncü sıramız, altıncı sık iğnemiz. Bir kez daha örüyoruz. Evet arkadaşlar, boynuz kısmımızı tamamladık. Dikmek için yine ip bırakıyoruz. Burası da tamamdır. Hmm. Şimdi burun kısmını örelim arkadaşlar. Yetmezse kuyruğuna yetmesin. Bayağı az ipim kaldı çünkü. Bakalım burun kısmı nerede? Burun. Evet. Yine sihirli halka yapıyoruz. Sihirli halkanın içerisine altı tane sık iğne yaparak başlıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Sihirli halkamızı kapatalım. İkinci sıramızda bütün sık iğnelerimize artırma yapacağız. Toplam sıra sonunda on iki tane sık iğnemiz olacak. Karşıdaki ilk sık iğnemize batalım.
Evet. İlk sık iğneye batmak biraz zorluyor arkadaşlar. Bir tane sık iğne ördük. Aynı yere bir tane daha yapıyoruz. Arttırmamızı yaptık. Bütün sık iğnelerimizi bu şekilde dolduruyoruz. dört oldu. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. İkinci sıramızı tamamladık. Üçüncü sırada artırmamız yok. on iki tane sık iğne öreceğiz. Yani sık iğnelerimize birer kez sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Ve sonuncu sık iğnem. Dikmek için yeterli uzunlukta ip bırakın diyor. Arkadaşlar bu kadar ip kaldı. Evet. Bu şekilde çıkartalım. Şimdi ipimi kesmiyorum. Eğer burun işlemesinden sonra biraz ip kalırsa kuyruğu deneyeceğim. Çok az ipim kaldı çünkü. Ee, uç kısmına yeterse. Ama tarif olarak dokuz tane zincir çekin diyor arkadaşlar. Geriye döneceğiz. sekizinci zincirden itibaren bütün zincirlerimize bir kez sık iğne yapacağız. Ee, ana renkten, ana renk iplikten yani sarı rengimizden diyor birkaç da, e, parça kesip diyor, e, kuyruğun ucuna tığ ile ya da iğne ile yardımıyla takın diyor. Şöyle parçalı gözüksün diye arkadaşlar uç kısmına sarı renkten. Ben kalan e, dikişlerden kalan parçaları da bir kenara birleştireceğim. E, dediğim gibi burun işlemesinden sonra ipim kalırsa kuyruğu öreceğim. Şimdi yapmıyorum arkadaşlar. Çünkü burun işlemesine e, yetmeyebilir. E, öncelikle dikişini yapacağım. Ondan sonra kalırsa buradaki fazla çünkü biraz ipimiz, kuyruğunu yapacağım. Yoksa eksik kalacak maalesef. Hmm. Kitlerin en sevmediğim yeri burası arkadaşlar. Böyle Ee, iplerin yetmemesi. Yeni bir tarif deniyorsunuz ve ipi de bulunan bir ip de değil. Böyle biraz sıkıntıya sokuyor bizi maalesef. Şimdi parçalarımızı tamamladık. Dediğim gibi kuyruk kısmını ipiniz fazlaca kaldıysa bu dönemde yapabilirsiniz. Ee, şimdi birleştirmelerine geçebiliriz arkadaşlar.